Merhabalar, ben Ezgi Yaren Aydın. İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi İngilizce Tıp Fakültesi birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün Tıp Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi Gülden Budak hocamız ile beraberiz. Kendisiyle akademik kariyeri ve yapmış olduğu çalışmalar hakkında kısa bir sohbet gerçekleştireceğiz. Hoş geldiniz Gülden Hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim sevgili Ezgi. Ee, iyiyim. Umarım sen de iyisindir.
Ben de iyiyim, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Ee, o zaman isteğinizle hocam ilk sorumdan başlıyorum.
Tabii.
Ee, öncelikle sizi biraz tanıyabilir miyiz? Bize biraz çocukluk, lise ve üniversite döneminiz hakkında bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. bin dokuz yüz seksen yedi yılının Eylül ayında dünyaya geldim. Ee, çocukluk yıllarımda, e, okumayı çok, e, ilgiyle takip eden bir çocuktum. Hatta, e, yalnız başıma evde Susam Sokağı'nı izleyerek okumayı öğrenmeye gayret etmişim ve o günden beridir yaklaşık yirmi dokuz senedir de bu gayret sürüyor. Ee, ilkokul, ortaokul ve liseyi İstanbul'da tamamladım. Özellikle, e, lisede Almanca öğretim veren bir, e, okuldan mezun oldum. E, ve, e, bu Almancayı öğrenmiş olmanın da verdiği avantajla, e, üniversite eğitimimi biyoloji alanında tamamladıktan sonra yüksek lisans ve doktora eğitimimde de yurt dışında bulundum. E, özellikle ilkokul, ortaokul ve lise yıllarımda okuma yarışmalarına çok katılırdım. E, okuma yarışmaları benim için çok, e, heyecanlı yarışmalardı. Oradan başlayan bir serüven.
Dolu dolu bir kariyeriniz olmuş hocam gerçekten.
Teşekkür ediyorum.
Peki bu hep böyle yıllar sonra aslında akılda kalan bir dönemdir üniversite dönemi. Ee, üniversite öğrenciliği denince aklınıza ilk gelen şey nedir?
E, yıllar sonra üniversite yaşantıma baktığımda aslında ben öğrenciliğimi itiraf etmek gerekirse, e, dolu dolu yaşamamışım. Bunu kendime itiraf ettim. E, bu bir öz eleştiri değil ama, e, biraz daha eğlenip, biraz daha sosyalleşip, e, biraz daha rahat olabilirmişim. Ama bu rahatlık tabii ki çok geniş bir, e, rahatlama değil. Ancak üniversitede biyoloji bölümü yoğun bir bölüm. E, ben şu anda uzmanlık alanım insan genetiği olmasına rağmen biyoloji bölümünde bitkiler, hayvanlar, bunların omurgalıları, e, omurgasızları, bitkilerin tohumları, tohumsuzları derken çok geniş yelpazede bir eğitim alıyorsunuz aslında.
Hı hı.
Şu anki moleküler biyoloji ve genetik eğitiminden, e, daha fazla, e, içeriğe sahip, e, bir bölüm.
O nedenle de, eee, çok ders çalışmamız gerekti. Çok yoğun uygulamalı eğitimlerimiz oldu, derslerimiz, teorik derslerimiz oldu. Bunlar arasında fırsatlar vardı ama ben bu fırsatları da, eee, laboratuvarda gönüllü stajlar yaparak değerlendirdiğim için, eee, üniversitenin, Marmara Üniversitesi mezunuyum ben, o güzel kampüsünü yaşamamışım. Bu nedenle birazcık kendime kızmıyor değilim ama, eee, o günlerde çok tatlı anılar olarak hatıralarımızda.
Hocam doğru dediğiniz gibi dengede tutmak çok önemli. İşte bizim de tıp fakültesi en az sizin bölüm kadar zor olacak ama sosyalliği de içine koymak gerekiyor. Peki kariyer gelişiminizde size büyük katkı sağlayan bir hocanız oldu mu? Ee, üzerinizde nasıl bir etki oluşturdu?
Şöyle, kariyer geliştirmemde en büyük etkiyi lisans eğitimim sırasında bir hocamın yönlendirmesiyle insan genetiği alanında çalışmalar yapmak üzere kendimi o alanda buldum. Eee, biyolojide tabii eğitim alırken insan genetiği, eee, ufak bir dalıydı o zamanlar ve yaklaşık on sekiz sene öncesinden bahsediyoruz. O zamanlarda, eee, moleküler biyoloji, genetik, insan genetiği daha yeni yeni, eee, üniversitelerde yaygınlaşmış ve, eee, belli başlı üniversitelerde olan bölümlerdi. Bu nedenle de, eee, biyolojinin içinden sıyrılmak, eee, bir çaba istiyordu ve benim üniversitedeki hocam, eee, şu anda Profesör Doktor kendisi, Profesör Doktor İbrahim İlker Özyiğit hocamla biz ilk olarak üniversitemizde, öğrencileri olarak da ilktir, bir TÜBİTAK öğrenci projesi desteği alarak, eee, bilim yapmaya başladık. Eee, ve bunun arkasından da, eee, gerek stajlarımızla bizi yönlendirerek, eee, gerekse daha sonrasında da kendi kadın doğum alanında uzman bir yakınımın da desteğiyle de bu sefer insan genetiği laboratuvarlarında staj yapma imkanım oldu. Bugünkü, eee, Aziz Sancar Deneysel Tıp Araştırma Enstitüsü'nde öğrenciyken staj yapma imkanına sahip oldum ve oradan da, eee, başlayarak böyle, eee, bugünlere insan genetiği alanında geldim.
Hı hı.
İnsan genetiği çalışmaları alanında da çok yoğun bilgiyi, eee, hiç karşılaşmadığım bir alanda yüksek lisansımda, eee, Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde Tıp Fakültesi Tıbbi Biyoloji Anabilim Dalı'nda, eee, danışman hocam Profesör Doktor Ersan Kalay'ın danışmanlığında da, eee, genlerin haritalanması üzerine yaptığım çalışmalarla da, eee, hayatım çok farklı bir yöne ilerlemiş, evrilmiş oldu.
Anladım hocam. Bu soru benim kendim de deneyimlediğim ve şu anda etrafımda da aslında gördüğüm bir durum. Ee, öğrencilik döneminizde çalışabilme imkanınız oldu mu? Olduysa bunun size nasıl katkıları oldu?
Ben öğrencilik dönemimde hiç böyle şöyle çalışmadım, bir şey karşılığı çalışmadım. Eee, zorunlu olmadığım halde çalıştım. Öyle söyleyeyim. Bizimki gönüllülük esasına dayanan, fedakârlıklar isteyen stajlardı. Kimse beni buna mecbur tutmadı aslında. Bizim zorunlu stajımız yoktu üniversite eğitimimizde ama ben aslında şaşılacak bir durumdur.
Hı hı.
İlk olarak ilk stajımı mikrobiyolojide yaptım. Daha çok mikrobiyolojiye ilgim olduğunu düşünüyordum.
Eee, akabindeki senelerde de yine bulduğumuz fırsatlar bizi insan genetiğine de, eee, yönlendirdi ve o laboratuvarlarda da çok zevk aldık çalışırken. Eee, çalışmak derken, eee, eğitim hayatım boyunca ufak burslar tabii ki aldım ama öğrenciyken çalışmadım. Hepsi gönüllülük esasına dayanan, fedakârlık isteyen, bütün yaz tatillerini kapsayan, eee, öğrenme hevesiyle dolu, eee, stajlardı.
Hocam süper. Yani aslında kendi mesleğinize yatırım yapmış olmuşsunuz genç yaşlarda.
Biraz öyle oldu.
Peki öğrencilik döneminizde sosyal, kültürel olarak ilgilendiğiniz farklı konular var mıydı? Bunun eğitim hayatınıza nasıl bir fayda sağladığını düşünüyorsunuz?
Eee, şöyle, dediğim gibi çok fazla sosyalleşme ve, eee, kültürel, eee, etkinliklere istesem de becerip katılamadığımı belirttim ama, eee, kitap okumak beni çok rahatlatan bir, eee, süreçti. Kitap okumayı çok seviyordum, çok sık da okurdum. Eee, ama bu aralar artık bizim mesleğimizde makale okumak bir elzem, zorunluluk olduğu için artık makaleleri okumaktan bazen böyle gözlerimiz bir şey okumak istemez hâle geldi. Müzik dinlemeyi seviyorum. Tarihten çok hoşlanıyorum. Yani, eee, bir arkadaşım da var hatta benim gibi. Onda da görmüştüm bu, uuu, mottoyu. Eee, tarih seven biyolog derdi kendisine. Ben de biraz öyleyim onun gibi. Tarihi seven bir biyoloğum aslında. Eee, tarihi, iii, olayları okumayı, analiz etmeyi seviyorum. Eee, onun dışında da becerim olmasa da resim yapmayı çok seviyorum ve bir müzik aleti çalmak çok isterdim. Bunu yapamadım ama.
Çok güzel hocam. Umarım yaparsınız yakın zamanda. E, hocam peki bize biraz daha isimden önceki akademik kariyeriniz hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii, eee, ben İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'ne iki bin yirmi bir, eee, yılının mart ayında, mart'ın sonlarında başladım. Eee, buraya gelene kadar da aslında çok uzun bir, eee, yol yürüdüm. Bu yolun da çok keskin taşları, bıçakları, çakılları, toprağı vardı diyebilirim. Ama bunların hepsini torbamıza koyduk ve, eee, yola devam ediyoruz. Eee, buradan öncesinde ben, eee, Marmara Üniversitesi'nde lisans eğitimimi tamamladıktan sonra yüksek lisans eğitimim için İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde kabul aldım aslında. Orada iki buçuk yıllık bir öğrencilik, eee, serüvenim oldu.
Hı hı.
Ancak o esnada, eee, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin açmış olduğu bir merkezi yerleştirme, eee, kapsamında da öğretim üyesi yetiştirme programıyla, eee, Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin Tıp Fakültesi Tıbbi Biyoloji Anabilim Dalı'ndaki, eee, lisansüstü eğitim öğretim programına araştırma görevlisi olarak kabul edildim. Tabii o zamanlarda araştırma görevlisi olmak, eee, kendini finanse ederek, eee, herkesin, eee, mesleğinden kazanarak bir şeylere çalışması, eee, insana çok, ııı, önemli bir özgüven, eee, kazandırıyor. Çok hoş bir duygu. Araştırma görevliliğine de geçtikten sonra tıbbi biyoloji bölümünde yüksek lisans ve doktora eğitimlerimi tamamladım.
Bu süreçte de, eee, insan genetiği, hastalıkların moleküler genetiği, eee, alanında da iki özgün tez çalışmasını da yayınlama fırsatımız oldu. Yüksek lisans ve doktora tezimi Karadeniz Teknik Üniversitesi, eee, Sağlık Bilimleri Enstitüsü'nde tamamladıktan sonra da, eee, doktora sonrası araştırmalarım için, eee, özel bir üniversiteye, eee, kabul aldım İstanbul'da moleküler biyoloji ve genetik, eee, alanında. Orada da yaklaşık, eee, dokuz ay süren çalışmalarım oldu. Burada da maya genetiği ile ilgili bir takım, eee, bilgiler, eee, edindim. Hiç çalışmadığım bir alandı ve, eee, daha sonrasında da pandemiyle birlikte bir süre, eee, bu tempoya ara vermek zorunda kaldım ve, eee, iki bin yirmi bir yılında da İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi ile çalışmaya başladım. Eee, yüksek lisansımdaki en önemli noktalardan birisini hatırlatmak istiyorum. O da benim için çok önemliydi. O süreçte Erasmus eğitimi almaya hak kazandım. Almanya'nın Freiburg Üniversitesi Nöropatoloji Enstitüsü'nde yaklaşık bir yıllık bir serüvendi. Eee, orada, eee, kendime deneysel anlamda çok, eee, önemli beceriler kazandırdığımı düşünüyorum. Eee, o alanda da ilerlemek, eee, özellikle model organizma genetiğiyle, eee, model hayvanlarla çalışma üzerine de, eee, in vivo dediğimiz, sizlerin de derslerde öğrendiği in vivo teknikler hakkında yine pratik ve teorik bilgiler, eee, edindim. Orada özellikle çok önemli cihazlara, eee, çok, ııı, özgür bir şekilde, çok rahat bir şekilde erişim imkânının sağlanıp size güvenilmesi de çok, eee, motive edici bir süreçti. Ve, eee, o çalışmaları tamamladıktan sonra doktorama devam ettim. Doktoramdan sonra, eee, doktora sonrası araştırmalarıma devam ettim ve iki bin yirmi bir yılında da İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nde, eee, çalışmaya başladım. Onun da çok, ııı, hoş bir hikayesi var. Aslında ben iki bin yirmi bir yılında, eee, ilan edilen bir, eee, doktor öğretim üyesi kadrosuna başvurmuştum ancak, eee, şimdi çok daha içinde olunca çok daha iyi anlıyorum. Eee, o süreçlerde, eee, çok, uuu, geri dönüş almadığım bir süreç olmasına rağmen tekrar başvuru yapmaktan yılmadım. Eee, İSTÜN'e, eee, başvurarak da çok doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum ve, eee, burada, eee, sizlerle de buluşmak benim için çok keyifli bir kariyer yolculuğu. Hâlâ da devam ediyor.
Hocam iyi ki vazgeçmemişsiniz. İlk öğrencileriniz biz olduk. Çok mutluyuz.
Evet, ben de çok mutluyum. Sizler gibi öğrencilerim olduğu için kendimi gerçekten çok şanslı hissediyorum.
Teşekkür ederiz hocam. Ee, peki bize biraz gerçekleştirdiğiniz projelerden bahsedebilir misiniz?
Eee, bahsedebilirim. Aslında ilk olarak bitki fizyolojisiyle üniversitede öğrenci destek projesiyle, TÜBİTAK'ın yirmi iki sıfır dokuz projesiyle lisans öğrencilerini desteklediği bir Çok ufak bütçeli bir projeyle bilim hayatına adımımızı attıktan sonra yüksek lisans için İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde yürüttüğüm çalışmalarda T hücrelerinin, yani bu kanımızda mevcut olan, e, dolaşımdaki T lenfositlerinin etkilendiği, e, durumlar üzerine immünoloji, temel immünoloji dediğimiz durum, e, bir, e, alan üzerinde çalışmaya başladık. Burada bakteriyel kaynaklı proteinlerin, bakteri kaynaklı ısı şoku proteinleri var. Bu proteinlerin T hücrelerinde bir, e, inflamatuar yanıt oluşturup oluşturmadığını, o hücreleri ölüme, yani derslerden de bildiğiniz gibi apoptoza gönderip göndermediği üzerine çalışmalar yapmaya başladık. Bu moleküler immünoloji alanına daha çok giren çalışmalardı ve orada İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde de, e, yine büyük ölçekte protein üretme ve saflaştırma, e, alanlarında, e, laboratuvar deneyimleri kazandım. Aslında bulunduğum her üniversitede farklı deneyimler kazandım ve bunun bugüne gelmemde çok etkisi olduğunu düşünüyorum. Yine, e, Karadeniz Teknik Üniversitesi'ndeki yüksek lisans ve doktoram sürecinde de genetik kaynaklı hastalıkların, e, genlerin daha doğrusu hastalıklarla ilişkilendirilmesi ve moleküler patofizyolojinin aydınlatılmasıyla ilgili de, e, çalışmalar yaptık. Yani bir gen derslerden çok iyi öğrendiğiniz için böyle, e, söylüyorum, biliyorsunuz bunları.
Evet hocam.
Genin bozulduğunda, mutasyona uğradığında bunun proteini olan yansımaları, hücre içerisinde bozulan yolaklar üzerine de yine eğitim alma şansım oldu. Kendime beceriler kazandırdım. Ve, e, yine Almanya'daki deneyimlerimde aslında bahsettiğim üzere doku, e, histoloji çalışmalarında, e, hücre patolojisi çalışmalarında da yine teknik becerileri, e, bir hayvandan alınan bir dokuyla, e, çalışabilme, e, biyolojik materyalle çalışabilme imkanına sahip oldu ve bunları, e, gerçekten çok yüksek bütçeli cihazlarda, e, analiz etme şansım oldu. Konfokal mikroskobi gibi, e, cihazlarda analiz etme şansım oldu ve bu konuda bana sınırsız destek sağladılar. Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde de bu apoptoz, e, deneylerinde özellikle yine İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde de yürüttüğüm benzer deneylerde de yine flow sitometri gibi hücrelerin, e, apoptoz değerlerini ölçerken yine hücre yüzey markerlarındaki değişimleri ya da hücrelerin sitokin profillerindeki değişimleri ölçmeye, e, yarayan bu cihazları tanımak, e, bunlara hakim olmak, e, çok önemliydi. Yine yüksek lisans ve doktoramda D N A dizileme üzerine de çalışmalar yaptım. Bu cihazların hepsine analiz yapabilecek derecede yetkin olabilme becerilerini kazanmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bu şekilde de çalışmalarıma devam ettim. E, Postdoktora çalışmalarımda ise, e, maya genetiği üzerine, e, temel bilgiler öğrendim. E, onlar da benim, e, çantamda biriktirdiğim güzel bilgilerdi. Ama yoluma şu anda yine insan genetiğiyle devam ediyorum.
Bu şekilde.
Anladım hocam. Üniversiteden ve akademik kariyerden bahsettik. Biraz da üniversite dışında akademik kariyeriniz için yaptığınız çalışmalardan bahsedebilir misiniz?
Üniversite dışında akademik kariyer için yaptığım çalışmalar şu anı aslında, eee, örnek verebilirim. Eee, üniversite dışında farklı, şöyle biz üniversitenin dışına çıksak da, eee, üniversiteden kopamıyoruz. Çünkü biz araştırma yapıyoruz. Şu anda, eee, bu pozisyonda gerçekleştirmeye çalıştığım hedeflerim arasında multidisipliner çalışmalar yapmak var.
Hı hı.
Farklı araştırma gruplarıyla çalışmalar yapmak var ve bunlardan, eee, birini de, eee, lisanstan sınıf arkadaşımın desteğiyle de, eee, kendisi de bir, eee, başka üniversitede doktora öğretim üyesi, eee, farklı ekiplere açılmak ve onlarla, eee, kolaborasyonlar yapmak üzere ağımı genişletme konusunda çalışmalarım var.
Anladım hocam. E, hocam dört aylık bir süreçte sizinle birlikteyiz. E, bugüne kadar derslerimize girdiniz, birçok şey paylaştık ama şunu merak ediyoruz. Bundan sonrası için İSTÜN'de gerçekleştirmek istediğiniz e, hedefleriniz nelerdir?
Bu güzel bir soru. İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nin benim için en motive edici yanlarından biri araştırmaya verdiği önem. Bu sözde bir önem değil, fikirlerimizin dinlendiği, bizlere destek olunan akademik ve laboratuvar altyapısıyla gerek değerli hocalarımıza danışabileceğimiz konuların olması, gerekse de öğrenci laboratuvarlarımızın bir öğrenci laboratuvarının da ötesinde cihazlarla ve son model teknolojilerle donatılmış olması çok motive ediyor. Burada daha bir sonraki yapacaklarım aslında İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'ne ait bir araştırma projesi geliştirmek, multidisipliner çalışmaların yanında kendi projemi buradan üretmek, buradaki imkanlarla gerçekleştirmek ve bu projelere de öğrencilerimizi aktif olarak dahil etmeyi planlıyorum. Çünkü aşağıda çok güzel bir laboratuvarımız var. Bu aletleri sizlerin de erken yaşlarda görmenizi, duymanızı, onlara dokunmanızı ve onları kullanmanızı, buradan bunları biriktirerek ayrılmanızı istiyorum. Bir sonraki hedeflerim bunlar. Umarım gerçekleşir.
Umarız hocam. Biz de heyecanla bekliyoruz. E, hocam peki tıp fakültemizde verilen eğitim hakkındaki düşünceleriniz nelerdir ve e, öğrencilere nasıl imkanlar sunduğunu düşünüyorsunuz?
Şimdi biliyorsunuz ben bir miktar sizlerin eğitimine müdahalelerde bulunuyorum bazen. Geliyorum sizlerle konuşmaya. Çünkü burada çok kıymetli hocalar var. Onlardan interaktif olarak onlarla etkileşmenizi, onlardan bir şeyler, her dakika onlardan bir şey almanızı, kendi çantanıza koymanızı istiyorum. Bu bağlamda da İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nin en verici yönlerinden biri, en zengin yönlerinden biri aslında kütüphane.
Kütüphanemizde inanılmaz veri tabanları var ve ben dahi bazen bunu nasıl görmedim, nasıl kaçırdım diye kendi kendime hayıflanırken ve sizlere ders materyalleri, eee, ararken öğrencilerimin bu kitapları muhakkak indirmiş olmaları, hazır erişimleri varken indirmiş olmalarını, bunları kullanmış olmalarını ya da bilimsel araştırmalarını kütüphanemiz üzerinden yapmalarını çok önemsiyorum. Çünkü orada derya deniz bir kaynak var. Onun dışındaki diğer, eee, eğitim materyallerine gelecek olursak, yine diğer dallarda dijital çağı da yakalayan bir üniversiteyiz aslında. Bunları sizler de aslında, eee, ilerleyen senelerde de fark edeceksiniz derslerinizde. Yine dijital atlasların olduğu, dijital, eee, modellerin olduğu diğer derslerinizle ilgili de, eee, eğitim öğretim materyalinizin birçok üniversiteyi solladığını ben size gönül rahatlığıyla, eee, söyleyebilirim.
Hı hı.
Bu şekilde, eee, elinizdeki olan üniversitedeki kaynakları da aslında öğrencilerimizin daha iyi tanıyıp onları sonuna kadar kullanmasını istiyorum.
Evet hocam, katılıyorum size. Hocam son sorumuza geliyoruz. Ee, İstanbul Sağlık ve Teknoloji Üniversitesi'nden mezun olacak öğrencilerin sektöre nasıl bir yön vereceğini düşünüyorsunuz?
Evet, eee, gü- bu da çok güzel bir soru aslında. Sadece, eee, hani bir tıp fakültesinin hocası olarak değil, aslında diğer fakülteleri de burada bir miktar, eee, değerlendirip, eee, bir cevap vermek gerekirse, eee, gerek tıp fakültesi öğrencilerimiz, gerekse diğer fakültelerden eğitim öğretimini tamamlayıp mezun olacak olan öğrencilerimizin, eee, burada, eee, üniversite hayatlarını sektörle birleştirecek olan öncelikle bir, eee, mütevelli heyeti ve arkasındaki Ar Ge'ye verilen, eee, değer ve a, bunun pratik olarak da uygulayabilme imkanlarının olduğu merkezler var.
Hı hı.
Bu çok önemli çünkü siz sahayı, eee, burada, eee, yaşamış oluyorsunuz.
Hı hı.
Tıp fakültesi öğrencilerime gelecek olursam da yine bahsettiğimiz imkanlar, dediğim gibi herkesin öyle, eee, açık erişime sahip olabileceği, istediği anda bir tık uzağında olan şeyler değil. Bunları verimli şekilde kullandıktan sonra biz, benim özellikle en önemli mottolarımdan da birisi araştırmacı hekimler yetiştirmek. Çağımız araştırma çağı, çağımız inovasyon çağı, dijitalleşme çağı. Bunların hepsini okuyup özümseyip adapte olup çağı yakalayabilecek daha nitelikli, eee, daha çok, eee, daha nitelikli demek belki doğru değil, eee, ama daha fazla bilime yön verecek hekimleri de yetiştirmek istiyoruz açıkçası.
Hocam çok
Ve öyle olacağınıza da inancım tam.
çok teşekkür ederiz, e, düşüncelerinizden dolayı ve değerli vaktinizi bize ayırdığınız için de teşekkür ediyorum ayrıca.
Çok keyifli bir sohbetti Ezgi. Ben de çok teşekkür ediyorum. Eee, çok sağ ol.
Benim için de hocam. Ben çok keyif aldım yayınımızdan. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Ee, Gülden hocamıza tekrar teşekkür ediyorum ve bir sonraki sohbetlerde görüşmek üzere.